Hepinize merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl daha hızlı bir şekilde şeker kazanabilirsiniz, şeker toplayabilirsiniz bunu göstereceğim. Aslında şöyle diyeyim, bunun tam olarak böyle hızlı bir yöntemi yok. Çünkü sadece bir yöntem var bunu yapmak için ve yani tam olarak böyle bir hilesi falan filan yok. Sadece birkaç tane daha hızlı toplamak için birkaç tavsiye vereceğim diyelim. Çünkü dediğim gibi sadece kapıları çalarak toplayabiliyorsunuz. Yani bunun farklı bir yöntemi yok maalesef. Trade yapamıyorsunuz. Onu yapamıyorsunuz. Buradan mesela biraz böyle kazanabiliyorsunuz ama bunu çok tavsiye etmiyorum. Çünkü yani boşuna zaman kaybı bence. Burada o kadar oyalanıp bir şey kazanamayacağınıza gidip kapıyı çalmak bence çok daha mantıklı. O yüzden hemen şuradan gidelim evlere ve size birkaç tavsiye vereyim. Mesela bazı şeyler duydum ben. Böyle diyorlar ki ayakkabısız olursanız daha rahat toplanıyor diyorlar. Eğer eski zamanlar olsaydı ben buna evet derdim. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani eskiden vardı gerçekten. Geçen yıl mesela ayakkabısız olduğunuzda çok rahat bir şekilde topluyorsunuz. Hani uzun ayakkabı giydiyseniz hiçbir şekilde toplayamıyordunuz. Geçen yıl. Ama bu yıl düzelmiş çoğu şey. Yani bakın mesela ben Batmo giydim. Rahatça toplayabiliyorum. Hani bu Batmo gerçi çok da uzun bir şey değil. Ama mesela ben az önce şey giymiştim. Gothic Cutie'nin şeylerini giymiştim ve biliyorsunuz Gothic Cutie en uzun ayakkabılar ve çok rahat bir şekilde toplayabiliyordum. Bu Batmo gibi rahatça toplayabiliyordum. Yani kısaca bu sorunu düzeltmişler. Neden sürekli kendi PLX diyor acaba? Şimdi şöyle bir şey var. Canavar çıkabiliyor bazen ve bu canavarlar çoğu zaman sizi kovalıyor. Kovaladığı zaman kaçınca, yani bayağı bir kaçtığınızda sizi kovalamayı bırakıyor. O yüzden birazcık böyle bir tık uzakta durursanız eğer çok daha rahat bir şekilde kaçabilirsiniz. Çünkü zaten çoğu zaman şekerler aşağı doğru düşüyor ve yani sorun olmuyor. Aynı zamanda canavarın geldiğini anlamak için oyunun sesini açık bir şekilde oynarsanız daha rahat olur. Ben şu an video çektiğim için oyunun sesini açmadım ama siz oynarken oyunun sesini açarak oynarsanız canavarın ne zaman geldiğini rahatça anlayabilirsiniz. Çünkü böyle bir ses çıkıyor, böyle bir hayalet ses çıkıyor.
Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Yani buradaki evlerin hepsini dolandıktan sonra yaklaşık bir 100, aa, ben buraya gelmişim. Yaklaşık bir 100 şeker alıyorsunuz. Bazen 100'den fazla oluyor. Bazen 200 oluyor bu. O değişiyor. Çünkü bazı evler bazen 10 tane, ondan fazla şeker verebiliyor. Bazen 2-3 tane. Aha, canavar çıktı. Evet, öldürdü beni. Evet. <laughs> Çok iyi kaçamadım maalesef. Yani çok kaçma işinde becerikli oldum. Becerikli olduğumu söylemez çünkü yani bilmiyorum, kaçamıyorum. Sadece bir kere kaçmayı becerdim. Öyle. Ben de eskiden hep aynı. Bak, ay, şu kız kanatlı canavar zannettim kızı ya. <laughs> Ben de hep aynı evlerde çıkıyor canavar. Mesela o ev daha önce hiç çıkmamıştı. Ama bir ev var, bende hep o evde canavar çıkıyor yani. Anlayamadım bir türlü. O yüzden o eve hiç gitmiyorum mesela. Gittiğimde de hep canavar çıkıyor oradan. Neyse, az önceki lafıma devam edeyim. Buradaki evlerin sonuna kadar dolaştığınızda 100-200 arası bir şeker alabiliyorsunuz. Hepsini ne kadar süre dolaşıyorsunuz ben de tam olarak bilmiyorum açıkçası. Yani bir şöyle diyeyim, bir saatte 1000 şeker kasılıyor. Yani benim gördüğüm bir saatte 1000 şeker kasılabiliyor. Ben gerçi çok kasamıyorum okuldan dolayı. Hafta sonu falan biraz girdim şu an. Ama dediğim gibi bir saatte 1000 şeker kasabilirsiniz. Günde böyle 1-2 saatinizi verirseniz günlük 2000 falan şeker kasabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle hani müzik dinleyerek falan kasmak daha rahat oluyor doğrusu. Ben mesela genellikle bir müzik açıp kasacağım. Yani daha önce böyle çok kasmadım. Böyle sabahları biraz girdim. O yüzden çok az şekerim var şu an. Ama müzik açarak veya işte biriyle birlikte kasarsanız çok daha eğlenceli oluyor. Az önce buradan canavar çıkmıştı değil mi? Yani dediğim gibi aslında bunun bir taktiği yok. Çünkü herkesin aynı şekilde başka bir şeker kazanma yönteminiz de yok. Robux'la da şeker alınmıyor. O yüzden herkes eşit arkadaşlar. Bundan dolayı da böyle kendinizi çok şey yapmayın. Böyle bir taktiği var falan diye araştırmaya çalışmayın. Çünkü dediğim gibi bir taktiği yok. Yani sadece evlerden şeker toplama. Sadece bir tık daha hızlı toplamak için, bir tık daha hızlı toplamak için demeyeyim de şeker işte bir saatte anca 1000 şeker kasabiliyorsunuz.
Ben daha hiç denemedim bir saatlik ne kadar kastığımı. Daha hiç bir saatlik şeker kasmadım ama birkaç gündür işte böyle 1000 şeker anca biriktirebildim. Evet, videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve daha fazla Royale High videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.